Bu yıl iki bin sekiz mezuniyet kıyafetlerinde e, ilk göze çarpan tek omuz kıyafetler. Her yıl olduğundan e, farklı olarak e, empirme modası var çok. E, bu elbisede de gördüğümüz gibi empirme ve tek omuz e, birebir uygulanmış durumda. E, vücut şekline göre tabii ki e, drapeler kullanıyoruz. E, çok kilolu bayanlar, e, genç hanımlarımız varsa onlarda e, bu kadar kısa kıyafetler çok e, uygulamıyoruz. Daha uzun, daha uçuşan kıyafetler uyguluyoruz. E, ince e, genç kızlarımız için, e, çok uzun boylu olmayan genç kızlarımız için bu yıl mini çok moda. E, onlara da mini kıyafetler öneriyoruz. Genel olarak mezuniyetlerde ben e, çok fazla işleme, taşlı kıyafetler e, uygulamayı sevmiyorum ve önermiyorum. Daha ziyade genç kız olduklarını yansıtabilecek e, uçuşan e, kıyafetler ya da eğer vücut müsait ise e, volümlü taftalar, şantuklardan oluşan biraz volümlü kabarık kıyafetler öneriyorum. Görmüş olduğunuz e, bu elbisedeki uygulama leopar ve e, zebra deseni iki bin sekiz iki bin dokuz e, senesinde e, yabancı modacıların da çok yer verdiği bir desen. Biz de bunu e, açık tonlarla, kum bejlerinle e, ferahlattık, danteller kullandık. Daha genç, e, daha vamp havadan kurtarmak adına yaptık bu hareketleri. İşte burasında çiçekler, güller, danteller, kırlarda olabilecek bir mezuniyet elbisesine son derece uygun bir kıyafet.